Gençler selam. Yeni videomuzda karşınızdayız. Mayoz ve eşeyli üreme, hiç vakit kaybetmeden sorularımı çözmeye başlıyorum. Birinci sorumuzda canlılarda üreme ile ilgili olaylarından eşeyli ve eşeysiz üremede gerçekleşen seçenekler doğru olarak gösterilmiş. Bakalım bu gerçekleşir. Farklı gamet oluşturma bu eşeyli üremeye aittir. Temeli mitoza dayanma bu eşeysiz üremeye aittir. Döllenme bu da eşeyli üremeye aittir. O zaman şöyle eşeyli üremeye bakarsak bir, iki ve dört. bir, iki ve dört. Başka şıkta da yok zaten. Şu eşeyli, eşeysiz üremeye bakınca bir ve üç Bursa'dır diyebiliriz. İkinci sorumuz mayozla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Diploid kromozomlu üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Doğrudur. dört haploid kromozomlu hücre oluşur. Bu da doğru. Hatta ben şuna bir ekleme yapayım. Haploid kromozomlu e, hücre oluşurken mayoz bir ve mayoz iki var. Mayoz birin sonunda iki N yani diploid hücre N'e düşer. Ama bu kardeş kromatitlidir. Mayoz ikinin sonunda N olmaya devam eder ama kardeş kromatitler ayrılmıştır. Dikkat edin. Yani iki N N'e mayoz birin sonunda düşer. Aman ha unutmayın. Oluşan hücreler tekrar ma- mayoz geçirebilir. Tabii ki olmaz. Mayoz geçiren bir hücre bir daha mayoz geçiremez. Cevabımız C'dir. Şöyle D'ye de bakalım. Tetrat sayısı kromozom sayısının yarısı kadardır. Evet. Hemen bir örnek. Diyelim ki iki N eşittir iki kromozomlu bir hücrem var. Yazdım hocam. E, bu iki kromozomlu hücre şöyledir. İnterfaz evresinde D N A'ları eşlemiştir. Dörtlü yapı dizilmiştir. Burada mono, di, tri, tetra. Burada bir tane tetrat var. Dörtlü yapı. Kaç tane tetrat var? bir. Hocam kaç kromozomlu bu? iki. Gördün mü? iki kromozomlu bir hücre yarısı kadar tetrat. Hadi bir de şu, şunu sor-, söyleyelim. Sorularda çokça çıkacak karşınıza. Kromatit sayısı da kromozomun iki katıdır. Örnek. Kaç kromatit var? bir, iki, üç, dört. Kaç kromozomlu? iki. Demek ki profaz safhasında görülen tetrat kromozomun yarısı kadarken kromatit sayısı iki katıdır. Bazen size sorularda verir. Der ki profaz evresinde yirmi kromatitli bir canlı için yirmi kromatitli ise on kromozomdur bu. Niye? Kromatit kromozom sayısının iki katıydı. Dikkat edin. E, dolayısıyla bu da doğruydu. D N A eşlenmesi bir kez, karyokinez iki kez gerçekleşir. Evet doğru. İki defa çekirdek bölünmesi. D N A eşlenmesi bir tek mayoz birin başında interfazda gerçekleşirdi. Cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü soruma geçiyorum. Aşağıdaki olaylardan hangisi sadece mayozda görülürmüş? D N A kendini eşlemesi mitoz ya da mayoz ikisinde de görülebilir. Çekirdek zarının parçalanması yine mitoz ya da mayoz ikisinde de görülür. Tetrat, crossover, Sinapsis, kiyazma, homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi olayları yalnız ve ancak mayozda görülür. Dikkat ediyoruz. İğ ipliklerin oluşması ve hücre sayısının artması mitozda iki, mayozda dört. Dolayısıyla yalnız C şıkkıdır. Hayvan hücresinde bir bölünme evresine ait görsel verilmiş. Hücre bölünmesi tamamlandığında oluşacak toplam hücre sayısı ve hücrelerin kromozom sayısı hangisi de doğru verilmiş? Bu mayoz birin sonu. Hocam nereden anlıyorum? Mitoz olamaz mı? Olamaz. Neden? Buraya dikkat ediyor musun dostum? Bak. Burada kardeş kromatitler beraber. Hatta böyle renk değiştireyim. Şöyle biraz daha belli olur mu diyeceğim ama sanırım bu da çok belli olmayacak. Şöyle bakın, burada kardeş kromatitler beraberler. Ayrılmamışlar. No, bir dahaki aşamada, yani bundan sonraki aşamada mesela şu bir hücre olacak. Şöyle yazayım. Şöyle kardeş kromatitli bir hücre. Bunun sonunda bu kardeş kromatitler de ayrılıp iki kromozom burada, iki kromozom burada olacak şekilde düzenlenecektir. Dolayısıyla benim bunu mayoz olarak almamın sebebi şöyle bakıyorum. Burada kardeş kromatitler ayrılmadığı için şurada demek ki burada homolog kromozom ayrımı var. Mayoz birin sonu. Bunun devamında her bir hücreden de tekrar iki hücre oluşacağı için demek ki toplamda dört tane hücrem oluşacak. Ee, iki kromozom zaten demiştim ki biraz önce mayoz birin sonunda kromozom sayısı yarıya düşer. Ama kardeş kromatidir. Yani iki kromozom burada olduğu gibi yine iki kromozomlu olacak şekilde iki hücre oluşturacak. Dolayısıyla e, dört tane hücre oluşacak, iki tane kromozom oluşacak. Cevabımız C şıkkıdır. Geldim beşinci sorumuza. Bir canlının hayat döngüsünde kromozom sayısında meydana gelen değişimler şöyle verilmiş. Peki buna göre bu canlının kromozom sayısındaki değişimleri neden olan olayların doğru sıralanması. Bakıyorum iki n'den n yapmış. Arkadaşım bu o zaman mitozdur. Yani bir e, homolog kromozom ayrımı yok. E, yarıya düşme yok. Bu mitozdur. iki n'den n'e düşmüş. Bu mayozdur. Peki n'den iki n'e çıkmış. Allah Allah hocam böyle bir bölünme görmedik. Çünkü bölünme değil bu. Bu ne? Burada döllenme olmuş. N ve N iki tane kromozom tipi birleşip iki N bir zigot oluşturmuş. Yani mitoz, mayoz ve döllenme. Bakıyorum. Mitoz, mayoz ve döllenme, cevabım B şıkkıdır. Mayoz sırasında homolog kromozomların karşılıklı gelecek şekilde ekvatoryal dizleme dizildiği, rastgele dizildiği çok önemlidir. Evre metafaz birdir hocam. Sakın unutmuyorsun bunu, tamam. Bak bu mayozla ilgili beş tane şeyi unutmayacaksın. Tetrat, Crossover, sinapsis, kiyazma, homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi. Bu beş tane olay yalnız ve ancak mayozda görülür. Karşılıklı dizilme metafazda, rastgele ayrılması da anafaz birde gerçekleşir. Çeşitliliği esas sağlayan faktör de bu homolog kromozomların rastgele dizilimidir. Çünkü crossover olabilir de olmayabilir de ama esas durum bu rastgele dizilimdir. Yedinci soruma geçiyorum. Sağlıklı bir bireyde mayoz sonucu oluşan hücrelerin hangileri farklı olabilir? Şimdi bir mayozdan bir, iki, üç, dört tane hücre oluştu. Çekirdekteki D N A miktarı olmaz. Hepsinde nedir? N, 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 N'dir. Kromozom sayıları hepsinde aynıdır. Sitoplazma miktarı farklı olabilir. Organel çeşidi farklı olmaz. Eğer sayısı deseydi farklı olabilirdi. Ama çeşidi hepsinde aynı olur. Tabii ki sayıları farklı olabilir. Yalnız üçtür diyebilirim. Sekizinci sorum. Mayoz sırasında olaylarından hangileri profaz bir evresinde gerçekleşir? Bakın mayozun belki de en önemli safhalarından biridir. Burada gerçekleşen tetrat, dörtlü yapı. Bakın şuraya çizdim. Görüyor musunuz? Homolog kromozomlar böyle karşılıklı dizilir. Bu yapıya tetrat denir. Neden? Mono, di, tri, tetra. Dörtlü yapı dizilmiş. Bunlar arasında kardeş olmayan kromatitler arasında sarılma, sinapsis, birbirleri, birbirlerine değdiği nokta kiyazma, parça değişimi, crossover görülebilir. Tetrat oluşumu profaz birde, sinapsis profaz birde, crossover profaz birde, homolog kromozomların ayrılması met, e, anafaz birde ve karşılıklı dizilmesi metafaz bir, ayrılması anafaz birdedir. bir, iki ve üç Denizli şıkkıdır. Aşağıdaki olaylardan hangisi sadece mayozda? Bak yine bana sadece mayoz soruyor. Kardeş kromatitlerin ayrılması. Hocam bu mayoz da olur, mitoz da olur. Mayozun neresinde olur mesela? Anafaz ikisinde olur. Mitoz da zaten normal anafazda gerçekleşir. Diploid hücrelerde görülmesi, mitoz da diploidde görülür, mayoz da diploidde görülür. Çekirdek bölünmesi, karyokinez ki unutmayın bakın karyo, prokaryot, her videomda anlatıyorum. Ökaryot, çekirdek demektir karyot. D N A eşlenmesi interfaz, bu da görülür. Sinapsis oluşması profaz birde görülür. Bak bunu unutmuyorsun. Profaz birin özelliğidir bu. Sinapsis, crossover, tetrat, kiyazma, profaz bir. Homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi e, metafaz bir, ayrılması da anafaz birdir. Bunları unutmuyoruz. Bir canlının eşeyli ürediği verilerinden hangilerinin gerçekleşmesiyle kanıtlanır? Döllenme. Evet, döllenme varsa kesinlikle eşeyli üremedir. Genetik çeşitlilik. Aman ha, sakın buna atlamıyoruz. Ama hocam mitozda genetik eşitlik yoktu. Ya sen bir Konjugasyon diye terim duymadın mı? Biz bunu anlattık sorularda. Kendimi bazen <laughs> eşofmanlı Şevket Hoca gibi hissediyorum. Biz bunu anlattık. Biz bunu anlattık. Konjugasyon neydi? Mesela bakteride görülen konjugasyonda iki bakteri yan yana gelir. Bir plazmit D N A'sı vardır. Kopyalanarak diğerine aktarılır. Genetik çeşitlilik olur, oluşur. Bu eşeyli üreme değildir. Sadece genetik çeşitliliği sağlar. Dolayısıyla genetik çeşitliliğin olması eşeyli üremenin kanıtı değildir. Bak şimdi buraya çok dikkat et. Peki gamet oluşumu e, eşeyli üremenin kanıtı mıdır? Hayır. Hemen aklına partenogenez gelsin. Ne oluyordu arılarda? Şöyle arı ama hangi arı? Dişi arılarda gamet oluşumu görülüyordu. dört tane e, hücre oluştu, yumurta oluştu. N kromozomlu. Döllenirse dişi arı ama döllenmeden eşeysiz üreyerek erkek arılar oluşabilir. Dolayısıyla bak burada gamet oluşsa bile partenogenezde eşeyli üreme değil eşeysiz üreme ile yeni bir birey oluşabilir. O yüzden gamet oluşumuna da dikkat ediyoruz. Önemli ve güzel bir soru. Yalnız bir diyorum. on birinci soruma geçiyorum. Hücre bölünmesinin bazı evreleri verilmiş. Hangileri kesinlikle mayoza aittir? Burada arayacağınız iki tane şey var. Tetrat oluşumu var mı? Ki işte sinapsis crossover. Bir de homolog kromozomlar karşılıklı dizilmiş mi? Bakıyorum. Bu dizilim mitoz ya da mayoza ait olabilir. Mayozun işte ayrıldığına göre anafaz ikidedir ya da mitoz, mitozun anafazındadır. Bu dizilim yalnız bak burada tetrat oluşumu ve karşılıklı ne var burada? Sinapsis oluşumu var. Şurada da belki de parça değişimi olacak. Bu kesinlikle mayoza aittir. Burada kardeş kromatitlerin yan yana dizilmesi metafaz ikide gerçekleşebilir ya da normal mitozda gerçekleşebilir. Burada da profazdaki bir dizilim söz konusu. Yani her ikisinde de olabilir. Kesinlikle mayoz dediğine göre yalnız ikidir diyeceğim. Olsaydı bir de şu olacaktı. Şöyle eğer homolog kromozomlar karşılıklı dizilseydi buna da mayoz derdim ama görsellerimizde olmadığı için on ikinci soruma geçiyorum. Mitoz ve mayozda gerçekleşen bazı olaylar tabloda verilmiş. Peki buna göre artı ve eksi koyacağız. Peki kromozomların iyi ipliklerine tutulması. Hocam mitozda da var, mayozda da var. Tutulmasa nasıl ayrılacaklar? Homolog kromozomların ayrılması mitozda olmaz. Bu kime aittir? Bu yalnız mayoza ait bir özelliktir. Kromatitlerin ayrılması her ikisinde de var. Bak dikkat edin. E, çünkü biz diyoruz ki meta, e, mayoz bir ve mayoz iki var. Mayoz iki aslında teknik olarak mitozun aynısıdır. Yani mitozda ne görülürse mayoz ikide de o görülür. Dolayısıyla mitozda olan şey mayozda da olabilir. Buna da artı koyduktan sonra artı eksi artıyı arayacağız. Cevabımız D şıkkıdır deyip devam edeceğiz.
on üçüncü soruma gelince iki N eşittir kırk altı kromozoma sahip mayoz geçiren bir eşey ana hücresinin profaz birde oluşabilecek tetrat. Hemen ne demiştik? Tetrat bunun yarısı kadardır. Hani demiştik ya, diyelim ki iki N eşittir iki olsun. iki kromozomlu. Tetrat olurken ne olacaktır? Bunlar interfazda eşlendi. iki kromozomlu bir hücrenin bir tetratı olacaktır. Dolayısıyla yarısıdır. kırk altı kromozomsa yirmi üç tetrat arayacağım ben. Tetrat sayısı ve kromatit sayısı. Kromatit sayısı neydi? iki katıydı. Yani kırk altı kromozomsa ben doksan ikiyi arayacağım. Cevabım B şıkkıdır. Neden kromatit iki katıydı? Hemen bunu da göstereyim. bir, iki, üç, dört kromatit. Bak iki kromozom, dört kromatit, bir tetrat. Tamam, unutma. Basit, aman gözünden kaçmasın. on dördüncü soruma geldiğimde bir hücredeki bölünme evreleri aşağıda verilmiş. Buna göre kesinlikle doğrudur sormuş. Sitokinezde ara lamel oluşmaz. Ara lamel kimde oluşur? Bitki hücresinde oluşur. Bana bu bitki ya da hayvan demiş mi? Bakıyorum dememiş. Kesinlik ifade etmediği için bir şey diyemiyorum. iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin anafaz ikisidir. Olabilir. Yani iki N eşittir sekizin bu bölündüğü zaman da dört kromozom burada, dört kromozom burada kalacaktır. Dolayısıyla da iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücre günün sonunda N eşittir dörde dönüşmüş olacaktır. Ama pekala N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozu da olabilir. Günün sonunda iki hücre oluşacaktır. Yine N eşittir dört kromozomlu mitozu olabilir. Ya da iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozudur. Dolayısıyla ben burada mitoz mu mayoz mu kesinlik ifade eder mi? Kesinlik ifade etmez. Bölünme sonucunda dört kromozomlu hücreler, evet. İster mayoz olsun, ister iki N eşittir dört, ister N eşittir dört olsun, günün sonunda dört kromozomlu hücreler oluşacaktır. Bu kesinlik ifade eder. Cevabımız C şıkkıdır. on beşinci soruma gelince diploid bir canlının vücut hücrelerinin mitoz profazında e, kromatit sayısı kırk sekizmiş. Bakın ne demiştik? Kromatit kromozom sayısının iki katıydı. Kromatit kırk sekiz ise bu arkadaşımız diploid bir canlıysa iki N eşittir yirmi dört kromozomlu bir hücredir. Bunu belirledik. Bu canlının eşey hücresi oluşumu sırasında, yani mayoz sırasında profaz bir evresinde gözlenebilecek tetrat sayısı yarısı kadardır. Yani on iki. on ikiyi yapıştırdık. Peki. Homolog kromozom çifti sormuş bana. yirmi dört kromozom, kromozomluysa yine homolog kromozomlar on ikidir. Nereden biliyoruz hocam? iki N eşittir iki diyelim. Burada kaç homolog kromozom çifti vardır? Bir tanedir. Tamam. Dolayısıyla yarısı kadar homolog kromozom çifti vardır. E, kromozom sayıları ve Kromozom sayıları yirmi dört kromozomlu olduğunu söyledik. Yani on iki, on iki, yirmi dört cevabımız A şıkkıdır. on altıncı soruma geliyorum. iki N eşittir dört kromozomlu hücre, hücreye ait bir bölünme evresi aşağıda verilmiş. Peki buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Anafaz iki evresidir. Evet, iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin günün sonunda iki kromozomlu, burada çünkü kardeş kromatitler ayrılmış. Ee, burada ayrım N iki N eşittir dört ise anafaz iki evresidir. Anafaz bir olsaydı burada homolog kromozomlar karşılıklı dizilecekti. Burada artık kardeş kromatit şekline geldiğine göre anafaz iki evresidir. Doğrudur. Homolog kromozomlar kutuplara çekilir. Hayır, kardeş kromatitler kutuplara çekilir. Yanlıştır. Crossover gerçekleşmiştir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla yalnız bir doğrudur. Evet gençler, böylece videomuzun sonuna geldik. Hala buradaysanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.